Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün benim için çok yorucu, sizin için çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Böyle çığ gibi görünen bir sürü oyuncakları toparlayacağım. Daha da buralarda var yani, baksanıza. Daha da bir sürü oyuncaklar var. Bakın bir sürü var. Yani elimi kucağıma alıyorum, yetmiyor. Baksanıza. Ama hemen başlayalım. Önce bebekleri hemen toparlamak istiyorum. Böyle bir sürü bebekler var valla. Böyle balerin falan da var. Elbiseler fark etmez. Böyle hatta şunları da atalım, atalım, atalım. Vallahi bir sürü bebekler var. Bir sürü oyuncaklar var. Değişik şeyler de var. Siz de çok beğeneceksiniz. Bakın bunun ışığı yanıyor. <laughs> Böyle deniz kızı oyuncağım da var. Şimdi e, birkaç bebeğim daha var. Hmm, burada az önce bebekler, daha minnak minnak bir sürü bebekler var. Daha şu ponileri koymayayım. Bir sürü minnak minnak güzel güzel bebeklerim var. Çok tatlılar da. Çok minnoklar da ve çok şirinler de. Hmm. Başka bebek yok. Aynen. Şunlar peluş. Tamamdır. Başka bebek kalmadı diyecektim. Burada kalmış bir tanecik. Evet. Şimdi Barbie, aynen. Barbie, Barbie bebeklerimiz bitti. Şimdi peluş oyuncaklara hemen başlayalım. Onların kutusu da burada. Peluş, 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 peluş. Bir sürü peluşlar, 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 peluşlar. Bunları da peluş sayıyoruz tabii. Aa, başka peluş, başka peluş. Bunlar da var. Böyle. Ya baksanıza. <laughs> Çok komikler ya. Eh, başka peluş yok. Peluş aralarda minnak olanlar da var. Yani onlara da bakalım yoksa. Tamamdır. Başka peluş kalmış. Şimdi peluşlar da bittiğine göre küçük şeyleri yapalım. Küçük eşyaları böyle minnak minnak ıvır zıvırları yapalım. Şimdi böyle ne yapsak acaba? Ha, toplar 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 toplar. Topları koyalım böyle bir sürü minnak minnak toplar var. Böyle güzel küçük büyük. Valla bir sürü toplar var. Bunların toplamı da on bir. Yani bayağı bir topumuz var. Şöyle bir sürü. Yani biraz daha top var. Bakalım başka top var mıymış? Altımızda başka bir top yok. Etrafımızda da bir top yok yani. Hı.
Şimdi iyice bakmamız gerek. Belki biraz daha toplar vardır. Tamam. Başka toplarımız yokmuş. O zaman yani devam edelim videoya. Başka top yok. Şöyle toplar var. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane daha olması gerek. Acaba o nerede? Bir yerlerin altında mı kaldı acaba? Neyse olmasın. Yok olsun. <laughs> Şimdi topları bitirdik. Hmm, araba. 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 Böyle minnak arabalar, patenler. Oho, oho. Bir sürü arabalar var arkadaşlar. Görseniz çığ gibi arabalar. Say say bitmez. Ee, yani yap yap bitmez. Bir sürü araba var. Baksanıza minnak minnak hepsi çok güzel, çok tatlı. Hepsini kardeşime ayırıyoruz. Böyle bir sürü arabalar. Böyle kamyonlar da var. Böyle motorlar da var. Bakın şöyle. Bunlar da böyle var. Tamam, başka yok. Ee, araba böyle bir şeyler tamam bitmiş. Yani şimdi böyle pony, pony koyalım. Pony, pony, pony. Böyle poniler. Ponileri buraya koyacağız. Şöyle topları sıkıştıralım, sıkıştıralım. Poniler de bayağı bir çok var. Yani iki üç tane var. Yani o kadar da çok değil ama yine de bayağı bir çok var. Yani başka yok. Şunları da koyalım böyle. Bir sürü değişik tatlı böyle şeyler var. Ya şu arkadaşlar baksanıza. Şu anahtarlık çok güzel. Ben hep bu anahtarlığa bayılıyorum. Çok güzel. Videomda hep bunu kullanacağım. Şimdi de kullanıyorum yani. Bu çok güzel. Baksanıza. Pembe. Çok güzel. Arkadaşlar bir günde başka bir günde yapabilirsek böyle pembe pembe kombini günü yapacağım. Yani bir günlüğüne pembe günü yapabilirsem bir günlüğüne pembe günü yapacağım. Böyle pembe oyuncaklarla, pembe eşyalarla yapacağım bir günü boyunca. Böyle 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 bir sürü eşyalar var. Şunları yani bayağı bir çok var. Yani nasıl yapayım bilemiyorum. Baksanıza benim bile kafam karıştı. Nereye ne koyacağım, nereye ne yapacağım. Vallahi hepsi çok dağınık. Yani çok yani çok karışık.
Ta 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 tan. Dan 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 dan. Bu da çok güzel bir oyuncak. Şöyle. Saatim de var. Bunu böyle kenara koyalım. Tarak var. Bebek tarağı. Acaba buraya sığar mı? Burada bir sürü çünkü minik bebek yani oyuncak bebek eşyaları yapıyorum ama acaba sığar mı? Ha gayret. Şu şundan mı acaba? Aynen. Bunu bir yere sıkıştırmak gerek. Şundan dolayı. Hadi sıkış. Olmuyor. Şu silgileri alayım o zaman ben. Hı. Daha rahat. Aa. Daha rahat oldu. Bunu hemen koyalım hızlı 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 hızlı. Anahtarlık var burada da yine. Şunu çıkarayım durun. Tamam, bu kadar yeter. Tospik tospik tospik. Böyle. Çok güzel bunlar da. Çubuk böyle. Hemen koyalım hemen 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 hemen. Bu da alalım bence. Daha şeyde kalabilir. Ne, ne bileyim. Aynen kalsın ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu oyuncakların hepsini benimle topladığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve de like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bay bay.